Şimdi biz ördekleri attık oraya, yumurtaları da kırıldı. Neye bakıyorlar onlar? Neyse boş verin. Ördekleri ebeveynlik yap, besle diyordu. Ben nasıl ebeveynlik yapayım ki size? Gelin önce besleyeyim sizi. Lan. Evet, az önce yanlışlıkla uçtum. Ha, bunlar ekmeğe bakıyor. Neyse burada kalsın. Bana bakın. Hani bakıyor musunuz bana hepiniz? Tamam. Anlatıyorum. Bir varmış, bir yokmuş. Evvel zaman içinde, kalbur zaman içinde bir kanal varmış. Ve bir kedi varmış. Kedi de çok tatlıymış. Sonra bir gün birisi o kanala abone olmamış ve kedi onun üstüne atlayıp tırmalamış. Evet. Siz de abone olsanız iyi edersiniz. Çünkü kimse bir kedi tarafından tırmalanmak istemez. Lan tamam, cik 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 alın yiyin ya.